Hani şurada? Balık almak için balık alamazsa ki çıkarlar.
Aç abi orayı.
O kolye bak abi.
Çok güzel. Bu sene sezon çok bereketli geçecek. Çok güzel bir sezon geçecek. Çünkü geçtiğimiz sezonlarda böyle bir balıklar tutulmadı. O yüzden bu sene çok güzel bir sezon geçecek. Bak yine bir 10 ton balık. 10 ton bir balık.
Bekleyin be.
Tabii biz bu kadar beklemiyorduk ama bizi de şaşırttı. Çok güzel bir balık çıktı yani. İstavritler çok güzel. Çok güzel. Çok şükür Allah'ımıza.